Bey ağabeyim, sevgili Hacı Vural'ı ziyarete geldim. Tabii ben biz sanatçılar bu ülkenin değerleri olarak bizim toprağımızın her köşesi ayrı güzel, ayrı özelliği var. Kırıkkale'ye ilk geldim. Burası Türkmenlerin obası. Onu çok iyi biliyorum. Hacı abi de onların önde gelen beyleridir, Türkmen beyidir. İyi ata biner. Onun özelliklerini çok iyi biliriz. Burada olmak, Kırıkkale'de olmak bize onur ve şeref verir. Vatanımızın güzel memleketinde. Burası çok özel bir yer. Bu memlekete uğrunu, canını feda eden yiğitlerin, şehitlerimizin memleketi. Evet, burası unutulmaması lazım. Onun için burada olmak, Vural ailesiyle olmak bize onur ve şeref verir. Siz sevgili kardeşlerim, basın mensuplarına da teşekkür ediyorum. Tabii üzüldüğüm küçük bir şey var. Ben hayatımda ilk olarak geldim Kırıkkale'ye. Geldiğimizde bizi Kırıkkale'nin girişinde koca bir polis, bizim polisimiz. Onlar bizim canımız, ciğerimiz tabii ki. Bu memleketin güvenliğini sağlarlar. Bizi özellikle durdurdular. Tabii bir iki saat bizi güneşte beklettiler. Bu bizim için problem değil. Biz vatanımız için canımızı feda ederiz. Ama burada gördüğümüz muamele biraz bizi üzdü. Sanki ayrı bir vilayete, ayrı bir başka bir yere gitmiş gibi değişik bir muameleyle karşılaştık. Saatlerce bilinmedik bir nedenle bizim arabamız durduruldu. Ondan sonra bir de bütün yabancı plakalı arabaları sağa çekin falan. Tabii biz anladık. Yanımda da iki tane bu devletin ekmeğini, emeğini vermiş, ekmeğini yiyen iki tane polis kardeşim var, emekli polisler. Onlar da kimliğini gösterdiği halde bize çok değişik bir muamele oldu burada. 1,5-2 saat neden, niçin yani burada bizi neden durdurduğumuz neden yok. Sorduğumuz halde nedenini açıklayamadılar. Onun için tabii biz anladık. Yani biz Hacı Vural'ı çok iyi tanırız. Bu ülke de tanır. Kırıkkale'de fakirin, buradaki yoksulun ekmek vericisi. Zaten haksızlıkların yüzünde ülkemizi zora düşürdüler yıllarca. Bu ülke bizim. Kürdü, Türkü, Lazı, Çerkezi. Biz kardeşiz. Biz hep beraber kurduk ülkemizi. Beraber yaşayacağız. Ülkede ayrımcılık, gayrımcılık olamaz, olmasın. Ben zaten kültür olarak ben çok iyi bilirim yani. Ben bütün şehirlerimizi, illerimizi, ilçelerimizi hepsinin kültürünü, insan yapısını hepsini çok iyi bilirim. Burası ayrı bir dünya. Tabii Keskin'e gittik.
Çok güzeldi, Keskin. Kızılırmak'ın kenarındaki o Çeşnigir Vadisi'ni gördüm.
Çeşnigir.
Vallahi harika, harika. Harikalar diyarı. Bizim şeye benzettim, Halfeti'ye. Evet, çok güzel yer. Yani burada olmak bizim için onur ve şerefti. Biz vatanımızı seviyoruz. Memleketimizin aşığıyız biz. Onun için buradan özellikle siz basın mensuplarına teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız için. Saygılarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Kendinize çok iyi bakın.